Yurt dışına ekonomik seyahat yapmak için iki temel e, ayrımımız var. Bir, tur şirketiyle mi gideceğiz yoksa kendi kendimize mi seyahat edeceğiz? Tur şirketiyle gittiğinizde zaten bütçe genelde onlar tarafından belirlenmiş ve şekillenmiş oluyor. Dolayısıyla çok fazla bir esneklik yapınız olmuyor. Sadece multi turlar dediğimiz birden çok destinasyonu içine alan çoklu ülkelerin ara ulaşımları ya da özellikle sezonlarda tur şirketlerinin erken rezervasyonlarla no name dediğimiz uçak bileti satın almaları ve otel rezervasyonları sebebiyle bazen onlar daha ekonomik olabiliyor. Ama kendi başınıza seyahat yapmayı tercih eder, bir sırt çantalı olarak yaşarsanız hayatınızı, burada dikkat edeceğiniz beş altı tane ana kalem var. Birinci masrafınız pasaport ve vize. Bunlar çok esnek olmayan masraflar. Ancak vizeyi alırken vize aracı şirketi kullanmazsanız, kendi evraklarınızı kendiniz hazırlar ve başvurunuzu kendiniz tamamlarsanız makul bir e, ücret karşılığında bunu halletmiş olursunuz. Pasaportta yapabileceğiniz tek şey de uzun dönemli pasaport alarak yıllık maliyeti küçültebilmek. E, ikinci ve en önemli masrafımız aslında en büyük kalem ulaşım. Nereye gittiğimize bağlı olarak e, uçak kullanacağımız ya da karayolu kullanacağımız aracın ciddi bir bütçe maliyeti yaratması beklenir. Bu maliyetten kurtulmak için de erken rezervasyon en önemli konudur. Konaklama diğer bir seçenek. Konaklamada lüks otellerden ve üstün tesislerden uzaklaşır. Bunun yerine hosteller, kamping alanları, ev kiralama yöntemleri ya da couchsurfing ismini verdiğimiz arkadaşlık ya da tanışma üzerine kurulu ücretsiz ev değişimi, oda değişimi programlarını kullanarak konaklama maliyetlerini de düşürebiliriz. Bir diğer ana kalemimiz biraz daha düşük kalsa da ülkeden ülkeye değişmekle birlikte yeme içme masraflarıdır. Yeme içme masraflarında önemli olan e, bir, o kültürü tanımak, o kültürü de, lezzetlerini denemek için yapılacak masraflar kadar bir yandan da sadece hayatta kalmak ve günlük enerji ihtiyacını karşılayabilecek kadar yiyip içmektir. Burada da önemli bir seçenek olarak süpermarketler, fast food zincirleri ve kaldığımız otel ve hostellerin konaklanmasının yanında ikram edilen ya da hizmete dahil olan yemek seçenekleri, kahvaltı, akşam yemeği gibi kalemlerle bu masraf küçültebilir. Bu beş kalemin e, totali bizim yurt dışı seyahat bütçemizi oluşturmaktadır ve bunun ekonomik olabilmesi için dediğim gibi en önemli konu erken yapılması ve çok ciddi araştırılarak e, programın gerçekleştirilmesini öneririz.